Merhaba. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde okuyorum. Bilgisayar Mühendisliği bölümünde. Adım Mine Merve Şefoğlu. Numaram iki bin on yedi bin iki yüz otuz otuz beş. Bu haftaki ödevimizi sunacağım size şimdi. Ee, ödevimin konusu bir sistem kuracağız. Ee, bize kalmış bir sistem. iki adet Arduino, iki adet motor, üç sensör, keypad ve L C D olan. Ödevimizin tanımı bu şekilde. Şu şekilde bütün şeylerimi yaptım, tasarımını. L C D'm var Arduino'da. E, P I R sensörüm var, hareket sensörüm, bir adet gaz sensörüm ve sıcaklık sensörüm var. Yani bir ev için düşündüm ben bunu. İki tane de motorum var. Burada da keypad'im var. Kodumu göstereyim size. Hmm, burada L C D ekranımın komutlarını yazdım. Define P I R'ımı tanımladım. E, kristal, e, L C D ekranının girişlerini ayarladım iki, üç, dört, beş olarak. E, int değerimi girdim. D C on bir, on iki girişlerim. Şu motorlarımın, D C motorlarımın girişleri. E, K-Nom'da şu anda bir. Bunu değiştireceğim buradan biraz sonra. E, sensör değerim <clears throat> sensör yüzden ve gaz sensör. Bunları e, gaz sensörü için e, tanımladığım değişkenlerim. Sensör volume sıfır olarak belirledim. Sıcaklığı ölçülen değerim. Bunu e, geçen haftaki ödevimde de anlatmıştım burayı. Aynı şekilde buraya geçirdim. Sıcaklık pinim A sıfıra tanımlı. Şuradan. E, pin mode P I R input olarak giriş olarak belirledim. D C'mi çıkış olarak belirledim ve sensör değerlerim var. K-Nom sıfır olduğu zaman e, L C D printimde hazır olarak yazıyor. E, set cursor'da sıfır sıfır, yani e, birinci şeyden başlıyor. Sıfırıncı yerden başlıyor, en üsttekinden. Else if'im K-Nom bir olduğu zaman hareket sensörümü çalıştırıyor. Değerim digital read P I R olarak e, okuyorum. P I R'ımı, hareket sensörümü okuyorum. Sonrasında e, değerim eğer high'sa, yani bir hareketim varsa L C D ekrandan e, hareket algılandı olarak bir yazı yazdırıyorum. E, altlı üstlü bir şekilde. Sonrasında D C, birinci D C'mi, şu motorumu e, çalıştırıyorum high olarak. Ama D C ikimi çalıştırmıyorum. Bir saniye, bir saniye bekletiyorum ve L C D'mi temizliyorum. Sonrasında eğer e, bir hareket yoksa e, D C birim çalışmıyor, duracak. D C iki ise çalışacak. beş, beş milisaniye burada bekleyeceğim. Sonrasında yine hareket yok adlı bir yazı yazdıracağım. Bir saniye bekleyeceğim ve L C D'mi temizleyeceğim. Sonrasında ısı kontrolüme geçiyorum.
Eğer ısı kontrolünde K iki ise ölçülen değerim e, analog read okuyorum sıcaklık pinimi. Sonra da buradaki işlemi yapıyorum. Bunu geçen hafta yine anlatmıştım. M V'den bulunuyor. Sıcaklığım seksen beşin üzerinde ise yüksek ısı olarak L C D'me yazdırıyorum. Yüksek ısı algılandı diyorum. Temizliyorum ve L C normal ısıya geçiyorum. Eğer e, yüksek ısı değilse seksen beşten düşükse normal ısı yazdırıyorum. Sonrasında K N O üç diyorum. Gaz kontrol başlangıcında buradan başlıyor. E, sensör değerlerimi okuyorum. Analog gaz sensörüm şu şekilde okuyorum. E, sensör değerim eğer yüzden büyükse, yani yüzden yakınsa bana gaz algılandı diyorum. Sonrasında eğer değilse, uzaksa, temizse havanızda temiz hava şeklinde yazdırıyorum bunu. Sonrasında burası var. E, keypad'imi tanımladım. Sonra satırlarımı ayarladım burada keypad şeklinde. Bu şekilde yaptım. Tuşlarım get key bu şekilde yaptım. Şimdi <clears throat> nerede? Bir dakika. Evet. Şu anda ilk şeyi çalıştıracağım. Keynote simülasyonu başlatayım bir saniye. Şu anda bir hareketim yok. Hareket algıladığım zaman hareket algılandı diyor. Ve buradaki D C motorum hızlı bir şekilde dönüyor. Bir saniye boyunca dönüyor. Sonrasında hareket yok yine. Ve buradaki yavaş bir şekilde dönüyor D C motorum hareket olmadığı zaman. Sonrasında sıcaklık sensörüme geçiyorum. Şu şekilde başlatayım. Temp'e bastıktan sonra şu anda normal ısıda basamıyorum. Basıyorum hadi. Evet, bu şekilde. Normal ısı şuradan şu anda yüksek ısı algılandı diyor. Şu ısı bu şekilde yaptırıyorum. Sonrasında temiz hava şeyine bakıyorum. Uzaktayken temiz hava ve yüzün altına geldiğinde, yani gazın yüzdesi arttığı zaman da gaz algılandı olarak bana bir uyarı veriyor bu şekilde. Bu kadar. Uzaklaştığımızda temiz hava veriyor yine böyle. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.